Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size lise bir açılardan bahsedeceğim. Hemen soru çözeceğim. Soruların üzerinde size zaten özelliklerden bahsedeceğim. Birinci örneğimde bir tane paralel kenar var. Ne demiş bize? Karşılıklı açılarını vermiş. dört alfa artı yirmi sekiz, beş alfa eksi on iki demiş. Arkadaşlar paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir ve şu yan komşu olan açıların toplamı da yüz seksendir. O zaman ben bu ikisini birbirine eşitleyip eşittir beş alfa eksi on iki deyip alfayı buradan bulabilirim. Alfayı bu tarafa atıyorum. beş alfa eksi dört alfa eşittir yirmi sekiz artı on iki olarak geçer. Alfamız ne oldu arkadaşlar? kırk oldu. Cevabımız kırkmış. İkinci örneğimde yine paralellik vermiş. Zaten vermese çözemem bu tarz soruları. Şu C açısı yüz on altı. Alfa e, açıortaymış bu. Alfa kaç derecedir? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şekilde şu üç açının toplamı üç yüz altmıştır. Ben şunlara x, x diyorum. Şuna da y, y diyorum. Şimdi ne yapacağım? iki x artı iki y artı yüz on altı. Şu üçünün toplamı üç yüz altmıştır. Unutmayın. Hemen üç yüz altmıştan yüz on altıyı top çıkartalım. Bu iki x artı y parantezini aldım. Çıkardığımızda dört. Burada beş kaldı. beşten bir çıktı dört. yüz kırk dört. Değil mi? iki yüz kırk dört mü? Buradan almadık. iki yüz kırk dört. O zaman x artı y ne oldu? yüz yirmi iki derece oldu. Yani şunla şunun toplamı. E bu bir dörtgen. İç açılarının toplamı kaçtır? üç yüz altmıştır. X artı y'yi biliyorum. yüz on altıyı da biliyorum. Toplayalım yüz on iki ile yüz on altıyı. üç yüz altmıştan çıkartalım. Hemen üç yüz altmıştan da iki yüz otuz sekizi çıkartırsam iki, iki, bir. yüz yirmi iki nedir? Benim alfa açımdır. Üçüncü örneğimde ise paralellik vermiş yine. A B E F'ye paralel açıortaymış. yetmiş beş, yirmi beş alfayı soruyor bana. Şimdi şu açıortay arkadaşlar. Burada ne biliyoruz? Şöyle paralellikten şöyle Z kuralı, şu açı şuradaki iç açı eşit. Şuna ben x diyorum. Hemen x, şurası da x olur. Şurası x. Burası x ise yirmi beş ise şuradaki açım ne olur benim? X eksi yirmi beş olur. Çünkü tamamı x. Şimdi ben üçgenin iç açılarından bulabilirim. X var burada, artı yetmiş beş var, artı x eksi yirmi beş de burası yüz seksen eşitliyorum.
Hemen iki x yetmiş beşten yirmi beş çıkardım. elli karşıya eksi elli attım. yüz otuz oldu. Buradan x eşittir altmış beş derece oluyor arkadaşlar. Doğru yaptım değil mi? Bir daha bakalım. Para şöyle zikzaktan Z kuralından burası x, x eksi yirmi beş olur. X eksi yirmi beş, x artı yetmiş beş eşittir yüz seksen. Buradan dediğim gibi elli çıkardım yüz otuz, cevabımız altmış beş oluyor. Geçelim dördüncü örneğimize. Dördüncü örneğimizde şöyle bir e, M gibi, M'den daha büyük bir e, şeklimiz var. Bu sorularda da arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şu yöne bakan, sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Bu bir kural ama paralellik verirse. Şimdi hemen toplayalım. X artı sağa bakanlar seksen dokuz artı Y eşittir. Bana zaten X artı Y'yi soruyor. Devam ediyorum. Bu tarafa bakanlar yetmiş sekiz artı yetmiş iki. Hemen yapıyorum. Şunların toplamı nedir arkadaşlar? yüz kırk, yüz elli, seksen dokuzu da eksi seksen dokuz yazacağım. Burada zaten x artı y'm var. Direkt sonucu bulabilirim. yüz elliden seksen dokuz çıkardım mı ne kalır? ondan dokuz çıktı bir, on dörtten sekiz çıktı altı. Neymiş? altmış birmiş cevabı. Beşinci örneğimizde yine bir üçgen var. Dış açısını vermiş. Bunu da özellikle yazdım. Çünkü iki tane iç açının toplamı nedir arkadaşlar? Dış açıya eşittir. Hemen toplayalım. Artı iki x eksi on eşittir altı x eksi yirmi. İki iç açının toplamı şu diğer dış açı, diğer iç açının dış açısına eşittir diyoruz. Bu da bir kural. Burada dört x karşıya attım. altı x'ten çıkardım. iki x kaldı. Burada yirmi var. Artı yirmi de bu geldi. kırk. iki x kırk ise x eşittir yirmi derece oluyormuş. Bütün çeşit sorulardan yazdım. Şimdi bir üçgen var. Bir de dış açı ortay var. Bana alfayı soruyor arkadaşlar. Şu alfayı soruyor. Burada da ne dedik? İki iç açının toplamı şu dış açıya eşittir. O zaman ben seksen dört artı altmış eksi alfa eşittir iki alfa diyebilirim. Alfayı hemen karşıya atalım. Bunları toplayalım önce. seksen, yüz kırk dört eşittir üç alfa oldu. üçe bölelim hemen iki tarafı. Alfa eşittir on dörtte üç, dört kere.
on iki yirmi dörtte sekiz defa. Alfamız ne oldu? kırk sekiz oldu. Ama bana neyi soruyor? A B C açısını soruyor. Şurayı soruyor arkadaşlar. Hemen bunu bulalım. kırk sekiz ise şurası ne oldu? doksan altı oldu. yüz seksenden de ben tam açı olduğu için doksan altıyı çıkartıyorum. dört. Burada yedi kaldı. on yediden dokuz çıktı. sekiz. Cevabım seksen dört oluyor. Hemen devam ediyoruz. Yine bir üçgen sorusu. Burada arkadaşlar şu iki açıyı eşit vermiş. Burayı yetmiş iki, elli altı vermiş. Alfa kaçtır? Ne yapabilirim? Hemen şuna x diyelim. X artı yetmiş iki alfa eşit değil mi? Evet. O zaman ben alfanın yerine x artı yetmiş iki yazabilirim. Şimdi tek bilinmeyene düştü. Şuradaki iç açılardan toplayabilirim. elli altı artı alfanın yerine şunu yazıyorum. X artı yetmiş iki artı x eşittir yüz seksen diyeceğim. Burada iki x var. Eşittir yüz seksen eksi elli altı ile yetmiş ikiyi topluyorum. yüz yirmi sekiz iki x eşittir. Çıkartacağım hemen. iki, yedi, elli iki. X eşittir yirmi altı oldu. Ama bana alfayı sormuştu. Hemen yerine koyuyoruz. Alfa neydi? X artı yetmiş iki idi. yirmi altı artı yetmiş ikiden cevabım doksan sekiz oluyor. Diğer bir örneğim dik üçgen vermiş arkadaşlar. Bu soruda da şöyle bir özellik var. O yüzden yazdım. Dik üçgen verdiğinde bunlar eğer kenar ortaysa hemen şuradaki bölen çizgi de bunlara eşit olur. Bu bir özellik, unutmayın. Kenar ortay bağıntısında var. Dik üçgenin kenar ortayı hemen bu da eşit. Buradaki açı otuz altıymış. Ne oldu bizim? İkiz kenarımız oldu. Hemen ben alfayı bulabilirim. A C D açısıymış alfa. A C D şurasıymış arkadaşlar. Bunu soruyor. Hemen bulalım. Burası otuz altı ise burası da otuz altıdır. İki iç açının toplamı dış açıya eşit. O zaman alfa otuz altı artı otuz altıdan yetmiş iki derece buluyorum. Ama ben şu özelliği bulma bilmeseydim bu soruyu hayatta çözemezdim. O yüzden bu soruyu size yazdım. O özelliği anlatmak için.
Evet, yine bir dik üçgen var. kırk sekiz derece vermiş. Burayı alfa vermiş. Alfa kaçtır diyor. Şunlar da eşitmiş arkadaşlar. Bakın üç, e, geometri, matematik gibi hani öğrenebileceğiniz, formüllerle çözebileceğiniz bir ders değil. O yüzden özellikleri görmeniz lazım. Burada da hemen ne var? Az önce dediğim gibi dik üçgen. Bura kenar ortay. Hemen şurayı birleştirip eşiti yapıştırmanız lazım. Yoksa bu soruyu çözemeyiz. Şimdi hemen çözelim. Şuradan benim ikiz kenarım çıktı. Bura alfaysa şurası da alfadır. Burası kırk sekiz ise şurası da kırk sekizdir. Biraz küçük olmuş üçgenim. Hemen şu açı nedir arkadaşlar? doksan artı kırk sekiz. Şuradaki açı. Yani şöyle bir ikizkenarım oldu geniş açılı. Bura alfa, bura alfa, şurası da doksan artı kırk sekiz. Artı diyeceğim iki alfa eşittir yüz seksenden. iki alfayı çekiyorum. yüz seksenden şunu çıkartıyorum. Burası nedir? yüz otuz sekizdir. Çıkartalım yüz seksenden yüz otuz sekizi. iki, yediden üç çıktı dört, kırk iki. Alfa da ikiye böldüğümüzde yirmi bir derece oluyor. Ve son sorumuz. Yine açılarla ilgili size soru hazırlayacağım. Ama ilk olarak bunları hazırladım. Şimdi yine bir paralellik var. B A B C'yi eşitmiş arkadaşlar. Yani ikizkenar üçgen var. Tepe açımız otuzmuş şurası. A B C şurası otuzmuş. Yazalım. Görünmüyor. Burası iki alfa, üç alfa. Bana alfa kaçtır diyor. İkiz kenarsa ben şu açıları bulabilir miyim? Şunu bulunca oradan alfayı bulabilirim. Hemen yüz seksenden otuzu çıkartalım. yüz elli derece. Şu iki açı yüz elli ise yüz elliyi ikiye bölüyorum. Çünkü ikizkenar yetmiş beş. Şuradaki tepe açısı yetmiş beş derece oldu. E burada bütün tüm açı yok mu? Evet. O zaman ben ne yapıyorum? üç alfa burada, iki alfa burada. Toplam beş alfa artı bir de yetmiş beşim var. yüz seksene eşitliyorum. Hemen beş alfayı çekelim. yüz seksenden yetmiş beşi çıkardım. yüz beş. yüz beşi de beşe böleceğim. Alfa eşittir onda beş. iki defa, bir defa yirmi bir derece oluyor. Alfa açım denk geldi üstteki soruyla. Evet sevgili öğrenciler, lütfen videomu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.